Dostlarım, bugün sizlerle birlikte söyleyeceğim şu bir tane şey var. O da istediğiniz tişörtü yapacağım. Tabii renklerini de söyleyeyim, ben renklerini de yapacağım. Bayram sonu başlayacağız. Bayram sonunda yapacağım şey ise tek şu olacak. Grup kuracağım. Discord sunucuma linkini vereceğim. Discord sunucumda da grubumun linki olacak. Ve bayram sonundaki bir videomunda. Oradan benim grubuma gireceksiniz. Ve benim grubumda yapmanız gereken tek şu. Benim grubuma katılıp ben de istiyorum deyip şöyle bir şey yapacaksınız. Bakın. Roblox'a girdim. Evet. Evet. Bakın bu Roblox'ta böyle ismin ne istiyorsanız yazacaksınız. Ben size bye.